Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza partisi var diyorum. Sizler de benimle birlikte pizza yapmaya ne dersiniz? Öncelikle hamuru yoğuralım, bir mayalanmaya bırakalım. bir buçuk su bardağı ılık su, dört yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı şeker, bir paket kuru maya, bir çay kaşığı tuz, dört su bardağı un kullanacağım arkadaşlar. Güzel bir şekilde yoğuralım. Evde şef varsa, makineniz varsa yoğurabilirsiniz. Elinize de yoğurmanız mümkün. Şimdi domates sosunu, sosunu hazırlıyorum arkadaşlar. iki paket domates püresi kullanabilirsiniz. Ya da domates sadece rendeleyerek kullanabilirsiniz. Ben fesleğenli makarna sosunu kullanıyorum. Rondoya domates ve sarımsakları atmanız gerekiyor. Bir bızlatmanız gerekiyor arkadaşlar. Domates püresini kullanıyorsanız içerisine yine sarımsak ilave ettim. Mutlaka ama mutlaka kaynatacağız bir on dakika kadar. Bir çimdik tuz, bir çimdik şeker kullanıyorum. Bir çay kaşığı fesleğen. E, bu şekilde fesleğenli domates sosu kullanmadıysanız arkadaşlar üç yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Size iddia ediyorum, en garantili, en lezzetli pizza sosu oluyor. Bu şekilde mutlaka bir kez olsun deneyin istiyorum. Kenara alıp soğutacağız. Üzerinde sucuk dilimleri, kaşar rendesi kullanıyorum. Sizler istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz.
Hamur çok güzel mayalandı arkadaşlar. Şöyle bir havasını aldıralım. İki bezeye ayıracağım. Büyük fırın tepsisi boyutunda açıyorum. Bezeyi tezgaha alıyorum. Oklavayla veya merdane yardımı ile açıyorum arkadaşlar. Çatalla her yerini deliyorum, kabarmasın diye arkadaşlar. Sonra sosu sürelim. Kaşar rendesi serpiyorum. Sucuk dilimlerini yerleştiriyorum ve doğru fırına pişmeye hazır hale getiriyorum. Soğumuş olan sosu sürüyorum. Evet. Buyurun, tarifim sizindir arkadaşlar. Isıtılmış iki yüz derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. Fırından çıkan sıcacık pizzamızı şalgam, ayran, neyle tüketmek istiyorsanız yanında içebilirsiniz. Turşu, yeşillik olarak e, roka, marul içerisine sarıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun.